Merhaba arkadaşlar. Herkese mutlu günler ve bol kazançlar. Şimdi e, bağımızdayız. Budamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar budanacak tevekler. Gördüğünüz gibi. Bakın çubuklarını göstereyim. Bu arkadaşlar başka bir üzüm, farklı bir üzüm. Narince değil. Tevekleri bu şekilde. Çubukları da bu şekilde. Farklı renklerde yani. Belli oluyor. Bu da başka narince üzümü. Bununkiler de bu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın. Bu da farklı bir üzüm yine. Çubuklardan belli oluyor. Şu da farklı bir üzüm. Zaten karma karışık oluyor arkadaşlar bu. E, farklı üzümlerin tevekleri çok, omcalar diyeyim. E, çok fazla tevek sürgün veriyor. Yani e, üzüm gözükmüyor içinde. Acayip bir yapraklanma oluyor. Çok feci bir şekilde oluyor yani. <laughs> Yaprakçı yani işçiler bile oradan yaprak, to yaprak toplamakta güçlük çekiyorlar. Ee, gördüğünüz gibi bağımız bu şekilde. Ee, buralar budanmamış tevekler. Artık buralarda budayacağız. Bugün dördüncü günümüz bağ budamada. Cumartesi başladık. Ee, ne zaman başladık? yirmi altısıydı galiba. Bugün yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi beşinde başladık. Bugün yirmi sekiz olsa gerek. Bu şekilde devam ediyoruz budamaya. Şimdi arkadaşlar, şimdi size bir örnek omca göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu omcada farklı bir şey yapacağız. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar kol sola doğru telin üzerinde. Şu da sağa doğru. Şu ise, şu görmüş olduğunuz ise bakın arkadaşlar bu devam ediyor. Böyle devam ediyor böyle. Şu kısımda boşluk var. Teveğin biri kırılmış arkadaşlar. Şu kökü kökünden kırılmış. Oraya şu uzunlukta bakın. Oradan uzanmış. Oraya doğru uzanmış. Daldırma yapacağız. Yani Ege bölgesinde daldırma diyorlar. Bizim burada da uzatma diyorlar. Ee, o şekilde yapacağız. Ve oradan yeniden köklenecek o. Toprağın altından vereceğiz onu. O teveğin e, oradan e, şuradan daha doğru şöyle göstereyim elimle. Bugün rüzgar yok. Oyun için avantajlıyız. Şuradan göstereyim. Teveğin bitiş noktasından itibaren toprakla kazacağız. Şu teveğin olduğu yere kadar toprağın altından vereceğiz. O zamanla bir yıl içinde köklenecek. Köklendikten sonra o teveğin kökünden, yani şuradan Şu kısımdan kesmemiz gerekiyor köklendikten sonra. Çünkü o zaman bu tevekteki gücü, yani asıl bağlı olduğu tevekteki gücü zayıflatıyor ve sürgünlerin zayıf olmasına sebep oluyor. Şimdi bakın burada da bir tane gençleştirme yaptık. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tane vardı kol. Sola doğru uzanıyordu şuradan. Bir de sağ tarafta vardı. Sağa doğru uzanıyordu. Onları kestik, yaşlanmıştı, verim azalmıştı. Ordunun yeni sürgünler vardı iki tane. Bu iki tanesini bıraktık sağa sola. Bu şekilde güzel bir şekilde oldu. Yine gençleştirme var. Şurada da mesela bir gençleştirme geçen yıl yapılmış. Öbürünü de bırakmışız. Şimdi bu yıl, tabii şimdi değil, Mart ayında yapılacak bu. Hani şöyle söyleyeyim. Su yürüdüğünde, sürgünlere, artık bitkiye su yürüdüğünde tevekler yumuşuyor, bayağı bir eğilebiliyor, esnekleşiyor. O zaman olacak. Kırılmaması için. Çünkü şu anda yapılırsak biraz daha kuru. Onun için kırılma riski, zayiat fazla olabileceği için şu anda yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın bir gençleştirme de şurada yapıldı. Şöyle göstereyim. Bakın. Burası kesildi ve bu bu tarafa uzanacak. Bir de şurada kesildi. Bir tane kol vardı. Bu da bu tarafa uzanacak. Bu gençleştirme diyoruz. Şimdi arkadaşlar açıklama ihtiyacı hissettim. Bir tane arkadaş yorum yapmış. Bugün mü, dün mü artık tam bilmiyorum. Yani çok kötü diye videolarınız işte çöp diye ee, bir açıklama ihtiyacı ettim. Kötü olduğunu ben de biliyorum arkadaşlar. Çok bugün sakin hava, sabah yine rüzgarlıydı. Yani bundan önceki üç gün çok rüzgarlı bir hava vardı. Ama ben size oradaki tecrübelerimizle orada farklı şeyler gösterebilmek adına o rüzgarlı havada da belki sesimi tam duymayabilirsiniz ama görsellerden bir şey çıkarabilirsiniz diye oradan yine çekim yaptım. Ama arkadaş çöp bir anlamı yok demiş. Yani bu emeğe saygısızlık, bunu kabul etmiyorum. Eleştirebilir, haklıdır. Kendisine göre hakkı vardır. Doğrudur. İyi bir video olmadı, haklı. Ama çöp değil. Çünkü ne olursa olsun bir insan iyi de olsa kötü de olsa bir emek sarf etmiş. Bu şekilde söylenmesi gerçekten beni biraz üzdü. Olsun, yine de canınız sağ olsun. Tabii kimseye karşı bir tepkimiz yok. Bir şeyimiz de yok. Şu anda da Allah'a şükür yüz yetmiş altı abone vardı. Gitgide de artıyor. O kadar şey değil. Yani beğenirseniz, benim her zaman söylediğim gibi beğenen insan abone oluyor zaten. İnsanlar abone ol diye her defasında tekrar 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 söylemek biraz artık insanlara e, tiksindirici bir durum almasın diye ben hiçbir zaman söylemiyorum, etmiyorum. E, canınız sağ olsun, izleyenlerden de izlemeyenlerden de, abone olanlar da olmayanların da herkesin canı sağ olsun.
Yani bağımız bu şekilde. Yaklaşık arkadaşlar bizim on, on bir on iki dönüm bağımız var. Bu bağımızın işte yarısını geçtik şu anda. Yarısından fazlasını budamasını gerçekleştirdik. Yarın yağışlı olduğu gözüküyor ama yine geleceğiz. Belki yağış geç saatlere sarkar. Yarın da boş geçmeyelim diyoruz. Ondan sonra işte arkadaşlar her aşamada artık bu yıl daha planlı olarak bağcılığın her aşamasında size video çekmeyi planlıyorum. Geçen yıl genelde yaprak toplama veya işte üzüm sezonunda çektim ama bu yıl bu işe merak olan arkadaşlar için kendim hoşuma giden bağcılıkla alakalı onlara da faydalı olabilecek videolarla devam etmek istiyorum. Bu şimdi budama sezonu. Bundan sonra arkadaşlar bu çubukları bağlayacağız. Bir araya getirip işte yumaklar halinde veya işte bağ halinde diyelim. Belirli bir miktar bağlayabileceğimiz miktar haline getirip sonra onları e, bağladıktan sonra traktöre yükleyip evimize götüreceğiz. Yaprak haşlamada kullanıyoruz. Sonra da bağımızı süreceğiz beşli pullukla. Daha sonra da gübreleme ve diplerini çapa yapacağız. İnşallah bu videolarda göreceksiniz. E, göstermeye çalışacağım sizlere. Annem şimdi aşağıda bağ buduyor. Şimdi size örnek bir e, teveğin kolunu göstermek istiyorum. Ee, az önce denk geldi. Gerçekten aslında bir bağda olması gereken bütün teveklerin, bütün sürgünlerin bu şekilde olması her zaman daha güzel, daha iyi oluyor. Onun için size onu göstermek istedim. Ee, bu videoyla da diğer şeylerde bahsetmiş oldum budamayla alakalı. Gelecekte yapacağım aşamalarla. Bugün rüzgar yok şansınıza Allah'tan. Şimdi arkadaşlar bakın. Tabii bunun bağlanması gerekiyor da. Şöyle bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bir kol. Şöyle. Bir sağında bir solunda arkadaşlar. Bir tanesi sağında, bir tanesi solunda ve bir tanesi sağında. Şöyle baktığınızda görüyorsunuz. Ve eşit aralıklarla uzanıyor. Bakın arkadaşlar neredeyse hemen hemen şöyle, şöyle göstereyim. Şöyle, şöyle. Yaklaşık beş tane kafa var. Bizim bu bağımızda da yaklaşık beş altı, çok kuvvetli olmasına göre, duruma göre değişir. altı kafa yeterli. Yani bu güzel bir örnekti. Bir bağdaki kol açısından. Yan tarafında da, diğer kolda da aynı şekilde. Aynı tevenin diğer tarafında da şuraya kadar iyi. Ama bakın arkadaşlar, şu ara istenildiği gibi değil. Şurada bir tane daha olsa iyi olurdu. Şöyle göstereyim. Şu arada bir tane daha olsa iyi olurdu. Çünkü ikisinin mesafesi çok uzak. Bu ara boşluk oluyor.
Burada da dört tane var. Orada da bir tane olsaydı beş olacaktı. O zaman daha güzel olurdu. Yani istenilen bu şekilde, bu geçen yılki gençleştirme operasyonumuzda oluşan şey ve güzel bir şekilde oluyor. Burada da bakın arkadaşlar, bağladığımız ipler sıkmış. Geliştikçe bağ, e, ipler teveğin içine kalıyor veya boğuyor, içinde kalabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.